Bak bak kombine bak. O ceketi o çanta. Bir de saçını açmış. Olmuş mu?
Bence gayet olmuş.
Bence de olmuş galiba. Manken gibi çocuğun yanındaki kıza bak ya. Abi boşuna dememişler Allah çirkin şansı versin diye.
Ay Fadik pes. Ne kadar güzel kız, ne istiyorsun ya? Hem insanları dış görünüşleriyle yargılaman da çok yanlış bir şey bence. Hele ki senin gibi biri için yani.
Allah Allah. Sen burada bütün dünyayı gömdüğümüz günleri unutuyorsun galiba Zeynep'ciğim.
Kızım eskiden mi onlar? Artık benim çoluğum çocuğum var ya. Bana zerre kadar zevk vermiyor böyle şeyler. Yanlış geliyor yani.
Oy hiçbir şeyin de tadı kalmadı ya vallahi billahi. Nerede kaldı şu eski dedikoducular?
<laughs> Ne yapıp duruyorsunuz kızlar?
Aa Cavidan ablam. <laughs> Ay insan lafın üstüne gelirmiş.
Hmm, ya da itham.
E? Eski günlerimi yad ediyorsunuz bakayım siz.
Ne?
Anam ben de pek bir özleyiverdim böyle kapı önü sohbetlerini biliyorsunuz mu? Kay bakayım kay. Azıcık yer aç bakayım bana. Heh. Hmm. Kız Yadigar, Ayfer. İniverin kız aşağı. Nostalji yapıp dururuz burada. Kız anam, Halime'nin büyük kızı duydunuz mu siz?
Ne olmuş?
Kız anam kocayı kaçırıvermiş ya. Aa. Vallahi şu devirde helal olsun. Bu zamanda kocaya kaçanları duyunca pek bir seviniyorum, pek bir gururlanıyorum. Tabii değerlerimiz bunlar. Sahip çıkmamız, korumamız, geliştirmemiz lazım.
Doğru vallahi doğru ya.
Fadik ya. Bulduğum fikir bir gün işime yarasın. Dişimi kıracağım yemin ediyorum.
Ya bir tanem ben bilemedim. Nereden bileyim olayların böyle gelişeceğini? Cavidan ablayı hesaba katamadım ben.
Allah'ım halimize bak, ne yapıyoruz biz ya?
Ya boş ver, kafayı dağıtıyoruz işte ya.
Kız Yadigar. Hı. Baba kız, şu adam bana nasıl bakıyor görüyor musun? Kız yoksam benim gizli hayran bu mu kız?
Ula Ayfer iyice zırvaladın ha. Ha bu adam evli, üç çocuklu, iki de torunu var daha.
Ama sapık. Yok kız istemem öyle ben çoluklu çocuklu adam ya. Niye diyeceğim?
Ayıp, ayıp, ayıp.
Yadigar. Gel hele gel. Kız. Sanki şu adam da bana bakıyor ya. Ne deyin? Bunu gözün keseyim mi?
Ula ayıp da önüne bak, önüne. Ayıptır.
Hı.
Elin adamlarına.
Bak, bak.
Kız siz gizli gizli ne konuşup duruyorsunuz orada? Şimdi durup dururken ne ötekileştiriveriyorsunuz beni ha?
Uy, o ne demek kız?
Kız yok anam, ne konuşacağız kız, gizlimiz saklımız mı var? Bizim hiç öyle, biz günlük dedikodu yapıyoruz işte. Öyle değil mi Yadigar?
Ha öyle diyorum.
He.
Kız o tekileştirme ne demek?
Kız bana bak, sakın buna bir şey belli etme ha. Vallahi anam bu bir duyarsa Amerikan başkanı bile duyar. Millete rezil oluruz sonra.
Ne oldu? Kızlar üçlü ittifak sonunda çatlıyor mu?
Kız anam bunlara bu aralar bir gariplikler oluyor veriyor ya. Anlamış değilim. Gerçi çok da tın.
Uy.
Neyse.
Kız süzülmeden.
Zeynep. Ha. Senin için iç kadını oluverdi diyorlar. Nedir o işin aslı astarı?
Üf, ben bir Şaziment'in yanına gidiyorum.
Kızım bana bak. O Şaziment'e söyle de bir banyo yapıversin. Yapıştı kaldı o sandalyenin üstüne yap.
Şaziment!
Kız gel gel azıcık laflayıverek de öyle.
Yok yok çişim var Cavidan abla. Şaziment!
Dur anam dur, ben onun dilinden konuşurum şimdi. Kız! Şaziment! Kız kalksana! Abu kız adama da rezil oldum.
Şaziciğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.